Sabah bir iki bin lira yatırdım. iki bin liraya olduğu gibi yedi amına koydum oyunu. Şimdi iki bin dört yüz liramız var. Bir de sabahtan kalan küsuratımız var. Şöyle hızlı bir şekilde oyuna dahil olalım. Oyun açıksa zaten e, verecektir. Oyun açık değilse de üçüncü yatırımımızı yapmış olacağız. Haydi bakalım. Umarım şu alımdan patlamayız. Uzatma varsa bir şeyler olacaktır kesin. Şöyle elli x'ler yüz x'ler havada uçuşsun be. Çok sanki böyle önünü kesiyor. Sabahki yatırdığımızı çıkartalım. Üstüne biraz kâra geçelim arkadaşlar. Ee, çok değil yani, fazla zorlamaya gerek yok. Alıp kaçalım. Alabilirsek tabii ki. Bak muz mesela yedide kaldı ya. Çıldırmalık değil mi abi? Gel de çıldırma amına koyayım. Ya amına koyduğumun oyunu cidden şaka yapıyor. Devam. Devam o zaman. Yapacak hiçbir şey yok dostlar. Yani kasanın haline bakar mısın? Daha ne diyeyim? Ama bu alımdan ümidim var. Başta böyle güzel bir gösterdi ya. Buradan bir şeyler alalım be. Çok değil, bir kalp yüz x kombosuna <laughs> çıkar gideriz, sıkıntı yok. Kalp yüz x gelsin. Hayal işte bizimkisi, bakma da. Ama kalpler var ya bak, ama kalpler var ya bak, işte bak amına koyayım. Hayalimizi bile gerçekleştiremiyoruz ya. Haydi oğlum. Haydi oğlum, on dört x'imiz var, yardır oğlum. Bari money back yaptırt be. Bari money back yaptır amına koyayım. iki bin dört yüz lira kasamız vardı ya.
Oyun riskli oyun seviyor bugün. Switch zaten Arap atı gibi bir şey ya. Yani sonradan açılan bir oyun. Biraz açmanız gerekiyor aslında. Boş geçme lütfen. Kardeşim benim, boş geçme ya. Ya anın. Devam devam devam. Yeşil tek. Oy, yüz x'i vurdu. Son dakikada yüz x'i vurdu. Çok güzel döndük. Çok güzel döndük. Cidden oyun almamı istedi yani bak. Almamı istedi bak. Bastım boşluk dışına. Oyun böyle ard arda ödeme yaptı farkındaysanız. Güzel kurtardık. Götü çok güzel kurtardık şuradan. Devam babacım. Baksana bak. Kendisi mi giriyor oyuna? İlaç gibi geldi, ilaç gibi geldi. Yani sabahki kaybı çıkarttık en azından. Üstüne bir de kâra geçtik. E, çıkacağım demiştim. E, dört dakika olmuş. Şimdi YouTube'a dört dakikalık videoda atılmaz. Onun için risk almadan oyun babacım. Risk almadan kasayı yükseltebildiğimiz yere kadar yükseltelim. Baktık yükseltemiyorsak da çıkar gideriz. Yapacak bir şey yok. Ama şu iki binden ümidim hala var. elli x geldi bak. Bak şimdi elli x geldi. Onunu sikeyim. Oğlum ekranda ne kadar çok yeşil var lan. Hem karpuzlar hem yeşil şekerler var ya, bir gelse, bir gelse ya da şu ekran bak. Bakar mısın ekrana? Ekranın güzelliğine bak. Ananı sikeyim. Elmayı da... Hem elma hem muz. İkisi de gitti. Olsun olsun babacığım, hiç sıkıntı yok. on dört bin liraya kadar geldik. Devam, dediğim gibi devamlı edeceğiz arkadaşlar. Normalde yani iki bin dört yüz liralık kasayla bunu alsan çıkar mısın? Çıkmana gerek yok aslında, biraz da oynayabilirsin. Ama yine de altı katı güzel para. altı katı, yedi katı nerede? Ya çok güzel para aslında. Bilmiyorum, o sizin hedeflerinize kalmış bir şey. Ya bugün oyun keyif veriyor. Anlatabiliyor muyum? Bugün keyif veriyor. Sabah sikti cidden. Sabah geldi böyle bir postada hemen sikti bitti. Şimdi oyun keyif veriyor arkadaşlar. Gayet de güzel ödüyor.
Muz. Muz muz muz. Devamını getirmedi. Okey, sıkıntı değil, sıkıntı değil. Ee, biraz ara verelim. Bence iki bin artık bitti diyebiliriz. üç bin altı yüzlük şöyle küsuratı alalım kanka. İşte kasayı şu anda böyle bir on binin üzerine çıkarttık ya, rahatım arkadaşlar. Hem kârdayım. Yani giderse de kârımdan gidecek, sıkıntı yok ama gelirse de kârla gelmiş olacak. Bir limit koyun kendinize, misal veriyorum. on bin liranın altına düşmeyeceğim deyin ve düşmeyin abi. Düştüğünüzde de direkt çekim, yani çekime gidin. Ben zorlayacağım. Oyun çünkü cidden hani o kıyağını yaptı bak mesela şu ekran. Onunu sikeyim, yedi tane yeşil. iki muz be. Ya amına koyayım, hep kesiyor önünü. Vallahi hep önünü kesti. Bak mesela burası tam bir çıkış yani. Buradan çıkman lazım. Kaçman lazım buradan, öyle söyleyeyim sana. Kaçman lazım kanka. Ben inat ettim. Uğurlu rakamdan bir alımımızı yapalım. Bu arada Sweet Bonanza'nın yeni oyunu çıkıyor arkadaşlar. Sweet Bonanza iki diye. Bilmiyorum yani, oyuna da geçebiliriz. Bir an önce çıksın da. Sanırım Haziran sonu gibi falan çıkacak. Haziran sonu olabilir. Temmuz başı <laughs> olabilir. Anan çıksın da şu oyundan kurtulalım ya. Vallahi kurtulalım ya. Yeter anasını siktiminin oyunu. yüz x'leri boş ekrana atmaktan bıkmadı ya. Ha bak burada ödedi mi ödedi. Bak burada ödedi mi ödedi, tamam yedi bin lira ödedi ama yani o kaçan yüz x'ten sonra keyif falan bırakmadı kardeşim. Güzel döndük. Güzel döndük. on dört bin liradaydık. on üç bin liraya kadar geri geldik yani. Sıkıntı yok en azından. Vermeyebilirdi kanka. Yani bu, burası o yüzden riskliydi. O yüzden sizler almayın dedim. Ben şimdi bir tane daha alacağım. Çünkü verdi.
Hani böyle insanlar şey düşünür ya, ya kanka buradan demin aldık artık oyun vermez gibisinden. Aslında üstüne gitmek daha mantıklı. İşte o hani çılgın insanlar var ya, duyduğumuz hikayeler var ya, yok işte o Max Win almış, bu böyle almış, şu şöyle almış. O insanlar bu şekilde yapıyor diye düşünüyorum. Ha bana sorarsan benim Max Win'im var mı diye, benim Sweet Bonanza tarihinde Max Win'im hiç yok arkadaşlar. Prenses'ten var, e, Dede'den var. Sonra Fruit Party'den var. Sugar Rush'tan var. Sugar Bean'den var. Sweet Bean'de yok. Sweet Bean'de yok. Bu oyunlarda var. Ama Sweet Bean'de de güzel vurgunlarımız var yine de. Üzüm tekte. Hadi money back yap bari. Money back. Aman. Arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Başından bakın, bunu da söyleyeyim başından diye gerçi. E, bayağı bir video ilerledi. Dostlar, kimseyi kesinlikle özendirmeye çalışmıyorum. Kesinlikle böyle bir amacım yok. Eğer bu oyunu oynamıyorsanız oturun izleyin abi. Ben sizin yerinizde oynuyorum. Ee, yani bu işin sonu yok. Öyle söyleyeyim size. Eğer oynuyorsanız da abi adam akıllı yerlerde oynayın. Ben hiçbir şekilde bir şey tavsiye etmiyorum. Gir şurada oyna burada oyna da demiyorum yani kimseye. Zararlıdır. Zaten on sekiz yaşın altındaki arkadaşlarımız kesinlikle oynayamıyorlar. Oynayamıyorlar. İsteseler de oynayamıyorlar. Bilmiyorum yolunu buldularsa. Hadi amına koyayım ya. İşte böyle hayal kırıklıkları yaşamamanız için bu duyuruyu yaptım dostlar. Parası olan adam zengin olur. Parası olmayan adam kaybetmeye mahkumdur. Bunu hiçbir zaman unutmayın.
Sadece iki bin T L'm olsaydı e, sabah yatırdığım iki bin T L'yi kaybettim. Bitti gitti kanka. iki bin T L zarardaydım. Çok güzel ekran bu arada. Çarpanımız biraz az ama olsun. Neyse. Ama bakın şimdi geldik iki bin dört yüz T L daha yatırdım. En azından o parayı çıkarttım yani. Anlatabiliyor muyum? Çıkartamasaydım bir daha yatıracaktım. Hani dediğim gibi sonu yok o yüzden. Hani dayanma gücünüz yoksa arkadaşlar hiçbir şekilde oynamayın yani, girmeyin. Yakın tarihte de max win alan kimse var mı? Yani grupta yok. Telegram grubunda hiç görmedim. Bu arada Telegram grubumuza katılmayı unutmayın dostlar. Telegram grubunda güzel duyurular, etkinlikler oluyor. Yorumlar kısmından bulabilirsiniz katılımı. Şu yeşillerle mavileri böyle altı altı atıyor ya. Çıldırmamak elde değil ya. Kanka Allah aşkına bitti, kasa bitti ya. Bak sabahtan beri kasayı toparlamaya çalışıyorum. Toparlayamadım, hani bir on dört bin on beş bin yapayım çıkayım dedim. Çıkamadım. Aslında on bin liraya alıp çıkman lazım. Ama ben çıkmayacağım arkadaşlar. on bin liralık bir alım yapıyorum. Çünkü arda arda çok az verdiği için şurada bir ödeme yapacaktır diye düşünüyorum. Vermezse de yani ne diyeyim, lanet olsun böyle oyuna arkadaşlar. Zaten mantık aramayın abi. Mantık arıyorsanız yanlış yerdesiniz. Şu an mantık diye bir şey kalmadı yani. Sakat olduk amına koyayım. Bak money back ödesin. Money back ödesin, başka bir şey istemiyorum. Money back. Hadi. Hadi oğlum, hadi oğlum, money back yap bari. Ya kanka çıldıracağım ya. Çıldıracağım ya. Geliyor. Bir oğlun daha geliyor. Sabret abi, sabret, geliyor. Işık da vermedi ama yapacak bir şey de kalmadı yani.
sekiz güzel güzel yirmi altı x var. Buradan money back'imizi yaptık. Şimdi karımızı da alalım. Kar lazım. Öyle böyle kesmedi oyun kendini. Cidden öyle böyle kesmedi yani. Oyun cidden kendini çok fena kapadı şu anda. Buradan hadi oğlum yap şurayı iki yüz lira yap. Direkt alacağım dört iki yüz. Tamam. Gelsin kanka dört iki yüz gelsin. Şaka gibi amına koyayım. İnternet gitti alım yaparken. Haydi bakalım. Artık şuradan dönelim de lanet olsun ya. Lanet olsun, bitsin şu işkence ya. Paranın bir kısmını çıkardık. Kalan kısmını da alabilirsem çok sevinirim. yirmi beş x'imiz var. Devamını getir şuranın. Şuranın devamı gelsin işte babacım. Ama bak yani böyle olmaz amına koyayım ya. Yine money back oldu sanırım. Aynı taktiği deneyeceğim. Şurada bir tumble verirse parayı böyle dört sekiz yüz yapabilirsek direkt all in dört sekiz yüz yapacağım. Baksana. Resmen oyunu okudum. Hadi şuradan artık winimi ver be. Ver şuradan winimi ya. Kanka on beş bin liraya geldiği anda çıkmayanı siksinler artık. Bak başka bir şey söylemiyorum. on beş bin liraya geldiği anda çıkacağım. Bugün bir internetimde zaten bir sıkıntı var. Çok da hoşuma gitmemeye başladı. Hani oyun güzel diye devam ettik ama dünyanın en büyük aptallığını yaptık yani.
üç katı ödesin bak. üç katı. İlla on beş olmasına gerek yok. üç katını ödesin, çıkalım gidelim. O ışığı gördüm bak. yedide bırakmasına rağmen o ışığı gördüm. Uzatma ver. Uzatma ver burada. Ya ama ekranlar o kadar güzel, o kadar dolu ki yani. Böyle çıldırası geliyor insanın kanka. Bak uğraşmayacağım. Ver. Ver artık. Uğraşmak istemiyorum. Çarpan lazım buraya. Daha büyük büyük yirmi beş x işte bu. İşte bu oğlum. İşte bu. İşte bu. Şu an bak money bey'imizi aldık. Şimdi bize kâra geçir. Şu altı, son kalan altı da bizi kâra geçir. Lütfen. Ekranları çok kesiyor ya. Aşırı kesiyor ekranları. Cidden ekranları çok kesiyor. Yani farm atmıyoruz diye mi böyle oluyor bilmiyorum. Farm mı atalım, ne yapalım yani, ben çözemedim. Aslında farmı da atıyoruz yani kanka. Bir nevi farm sayılır bu da. Şöyle döndürüyoruz yani. Ekranlar bak olacak yani, bir şeyler olacak ama gelmiyor bak, farkında mısınız? Ekranlar hep böyle güzel sembollerle dolu, altıda yedide kalıyorlar. Böyle çıldırıyorum bak, şu yeşilleri ver. Çok güzel. Karpuz. altı tane de kalp var. Karpuzu patlatsa ardından kalp gelecek. Hadi oğlum uzatma ver bari. Bari bir uzatma ver be.
Güzel güzel. on sekiz x ile ne yaptı? iki bin lirada ya var ya, böyle küçük küçük versin işte ya. Öde ya. En azından şuradan bir döndürme şekli yaptık. Sıkıntı yok. on bin liraya kadar çıkardık. Hadi. Hadi ver burada gidelim. Ver burada gidelim artık. Uğraştırma bizi be. Canını yediğim ver karpuzu yeşil yeşil. Tamam ya, yeter. Yeter. Yeter mi? Yetmez amına koyayım. Yeter mi hiç? O uzatma. Çok iyi. Çok iyi. Kanka on beş bin lira yap bak. on beş bin lira yap. Gözünü seveyim, çıkacağım lütfen. Sanırım bir iki bin falan da böyle aldık. Ha, bin yedi yüz de böyle aldık. on üç. Gıdım gıdım ilerliyor ya. Geldi baba. Geldi baba. Geldi baba. Geldi baba. Geldi. Yeşilleri vermedi ama geldi. Yeşilleri verse ne veriyor? yüz sekiz. Yeterli arkadaşlar, dostlar. Yeter. Yapacak hiçbir şey yok. on yedi bin lira yaptık. E artık çıkalım, bokunu çıkarmayalım. Çekime geçelim. Sizleri çok seviyorum. Yeni videolar için abone olmayı unutmayın.